Herkese selamlar. Altcoin piyasası bu hafta gerçekten de bıçak sırtında ilerliyor. Yani tam bir yol ayrımında. Biz de bu haftalık analizde tam olarak neler olup bittiğini, perde arkasındaki güçleri ve önümüzdeki kritik günleri masaya yatıracağız. Hazırsanız haydi dalalım.
Her şey aslında şu tanımla başlıyor: toksik bir karışım. Şu anda piyasayı en iyi özetleyen ifade bu olabilir. Peki analistleri bu kadar endişelendiren bu karışımın içindeki maddeler neler? Gelin bu formülü birlikte çözelim.
Ve işte o toksik karışımın piyasa psikolojisi üzerindeki ilk somut etkisi. Kripto korku ve açgözlülük endeksi 20 puanda, yani aşırı korku seviyesinde. Bu ne demek? Piyasanın adeta nefesini tuttuğu, en tecrübeli yatırımcıların bile diken üstünde olduğu bir an demek. Tarihe baktığımızda bu seviyeler genellikle ya büyük bir fırtına öncesi sessizliği ya da tam tersi bir dönüm noktasını işaret ediyor.
Peki bu korkunun kaynağı ne? Yani bu zehirli karışımı hangi küresel güçler hazırlıyor? Şimdi hikayenin baş şüphelilerine, yani piyasayı dışarıdan fena halde sıkıştıran iki büyük faktöre odaklanalım.
Karşımızdaki ilk büyük tehdit Yen Carry Trade. Kulağa biraz teknik gelebilir ama mantığı aslında çok basit. Şöyle düşünün, bir yerde borçlanmak bedava gibi. Yıllardır Japonya'da durum tam olarak buydu. Büyük oyuncular neredeyse sıfır faizle Japon yeni borçlanıp bu parayı altcoin gibi getiri potansiyeli yüksek varlıklara akıttılar. Bu da piyasayı yükselten en önemli yakıtlardan biriydi. Ama işte o yakıt vanası artık kapanmak üzere.
İşte bu tablo, piyasanın nasıl iki cepheli bir savaşa sürüklendiğini mükemmel bir şekilde özetliyor. Bakın, bir yanda Japonya, faiz artırma sinyali vererek o ucuz para dönemini bitiriyor. Bu ne anlama geliyor? Yen carry trade yapanlar borçlarını kapatmak için ellerindeki altcoin'leri satmak zorunda. Yani piyasadan sıcak para çıkışı var. Diğer yandaysa Çin, Asyalı yatırımcıların piyasaya girmek için kullandığı en önemli köprü olan stablecoin'lere baskı uyguluyor. Yani piyasaya taze kan girişi de engelleniyor. Kısacası musluklar aynı anda hem içeriden hem dışarıdan kısılıyor.
Peki, bu küresel baskılar, bu makroekonomik mengeneler yatırımcıların zihninde nasıl bir psikolojik savaşa dönüşüyor? Gelin şimdi de cephedeki askerlerin, yani bizlerin, yatırımcıların durumuna bakalım.
Bu slide yatırımcıların zihin haritasını harika bir şekilde özetliyor. Bakın, altcoin sezonu endeksi yerlerde sürünüyor. Yani kimse bir altcoin rallisi falan beklemiyor. Para Solana gibi yüksek riskli projelerden kaçıp tokenlaştırılmış gayrimenkul gibi daha güvenli limanlara veya direkt nakde yani stabil coinlere sığınıyor. Fakat bu panik havasının içinde çok kritik bir detay gizli. Kenarda biriken kuru barut. Stabil coinlerde biriken bu milyarlarca dolar, piyasanın bir dip yaptığına ikna olduğu an ateşlenmeyi bekleyen devasa bir alım gücü demek. Yani korku ve fırsat aynı anda masada duruyor.
Tamam, duyguları ve küresel haberleri bir kenara bırakalım. Olay yeri olan grafikler, yani soğuk kanıtlar bize ne anlatıyor? Şimdi teknik analizin derinliklerine inme zamanı.
Baktığımız grafik TOTAL3. Yani profesyonellerin altcoin piyasasının gerçek sağlığını ölçmek için baktığı yer burası. Neden? Çünkü içinde ne Bitcoin ne de Ethereum var. Bu saf altcoin pazarı. Ve şu an bu grafik bize tek bir şey söylüyor. Piyasa 2023 sonundan beri inşa ettiği o güzelim yükseliş yapısının tam temelinde bir kader anı yaşıyor. Ve işte o kader anının kilit rakamı 821 milyar dolar. Burası bizim kırmızı çizgimiz. Bu sıradan bir destek seviyesi değil. Bu tüm boğa yapısını ayakta tutan ana kolon gibi düşünün. Bu seviyenin altında gelecek bir haftalık kapanış sadece bir düzeltme değil, trendin yapısal olarak çöktüğü anlamına gelebilir. Şu anki savaş tam da bu çizginin hemen üzerinde 840-850 milyar dolar bandında veriliyor ve herkes nefesini tutmuş durumda.
Güzel, elimizde motifler var, yani küresel baskılar, kanıtlar var, yani teknik seviyeler. Şimdi bu dedektif hikayesinin olası sonlarına, yani analistlerin öngördüğü 3 senaryoya bakalım.
Analize göre %55 ihtimalle en olası senaryo bir ayı tuzağı. Ne demek bu? Yani piyasa kırmızı çizginin altına kısa bir iğne atıp panikleyenleri oyundan düşürdükten sonra hızla yukarı dönebilir. Ancak %35 gibi hiç de azımsanmayacak bir ihtimalle kırmızı çizgi tutunamayabilir ve bu düşüşü derinleştirecek gerçek bir kırılım olabilir. Bu göz ardı edilemeyecek kadar büyük bir risk, bunu aklımızda tutalım. Peki, tüm bu belirsizlikler içinde bu piyasayı izleyen bir yatırımcının oyun planı ne olmalı? Ne yapmak lazım? İşte size bu fırtınalı denizde yol almak için 4 adımlık bir pusula. Birincisi, şu an kahramanlık yapma zamanı değil, sermayeyi koruma zamanı. İkincisi, kırmızı çizginizi bilin. 821 milyar dolar alarmınızın çalması gereken seviye. Üçüncüsü, seçici olun. Tüm gemiler bu fırtınaya aynı derecede dayanıklı değil. Ve son olarak en önemlisi, bu dalgalı denizde kaldıraç denilen o küçük sandalla açılmaya kalkmayın, sakın. Sonuç olarak bütün bir altcoin piyasası tek bir ince çizginin üzerinde adeta ipte yürüyor. Bu da bizi bu haftanın en kritik sorusuyla baş başa bırakıyor. Piyasa uçurumun kenarından bir adım geri mi atacak yoksa atacağı bir sonraki adım boşluğa mı olacak? Cevabı işte önümüzdeki birkaç gün içinde hep birlikte göreceğiz.